Herkese merhabalar. Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Yılların tecrübesiyle baklavaya rakip en kolay şerbetli tatlı hazırlıyorum. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin. Eminim çok beğeneceksiniz. Gerçekten çok kolay. Denedikten sonra mutlaka düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Gerçekten o kadar lezzetli oldu ki anlatmak mümkün değil. Herkes mutlaka denesin. İlk olarak bir çay bardağı fıstık veya ceviz. İri çekilmiş fıstıkla da çok güzel oldu. Yoksa eğer cevizle de yapabilirsiniz. iki adet yumurta, birinin akı üzeri için bir kenara alalım. iki buçuk yemek kaşığı irmik, iki buçuk su bardağı un, bir çay bardağı pudra şekeri. İlk olarak yüz yirmi beş gram tereyağını ekledim. Daha sonra üzerine bütün malzemeyi ekleyelim. En son kabartma tozu ve vanilya ekleyelim. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Bütün malzemeyi ekledikten sonra elimizde yoğurma işlemi yapalım. Kulak memesi yumuşaklığında hamur hazırlayalım. Dikkat edelim, çok un eklemeyelim, sertleştirmeyelim. Yumuşak şekil alacak hamur hazırlayalım. iki buçuk su bardağı un yeterli oluyor. Sizler yine de dikkat edin. Bakın elimle çok güzel bir şekilde yoğurdum, özleştirdim. Hızlı bir şekilde hemen masaya alalım. Masada da toparlayalım. Toplamda bir tepsi çıkıyor. yirmi eşit bezeye bölelim. Toplamda yirmi beze hazırladım.
Bütün bezeleri hazırladıktan sonra üzerine hafiften elimi bastırıyorum. Bu kısımlara dikkat edelim. İlk olarak tepsiyi tereyağıyla yağlayalım. Bir çay kaşığı yeterli oluyor. Daha sonra ayırdığımız yumurta akını bir kenara almıştık. Hazırladığımız bezeleri önce yumurta akına, daha sonra kavrulmuş kadayıfa yuvarlayarak tepsiye alalım. Videoda gördüğünüz gibi bütün bezeleri aynı şekilde hazırlayalım. İlk yumurta akına, daha sonra kavrulmuş kadayıfa, daha sonra da tepsiye alalım. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. Bakın çok pratik oluyor ve çok hızlı, inanılmaz lezzetli oluyor. YouTube Nefis Yemek Evi kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Tarifimi ailenizle, arkadaşlarınızla, komşunuzla, tüm sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Denedikten sonra mutlaka düşüncelerinizi bizlerle yorumlarda paylaşın. Çok önemli. Kanalıma daha çok video paylaşmam için lütfen abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen veya yüz doksan derece fırına verelim. Güzel bir şekilde kızarana kadar fırında kalsın. Biz de bu arada şerbeti hazırlayalım. Lütfen videolarımı başından sonuna kadar iyi izleyin ve iyi dinleyin. Bütün püf noktalarını veriyorum. Şekeri ekledim. Suyu ekledim. Daha sonra bir dilim limon ekliyorum.
İlk olarak kepçeyle karıştırıyorum. Daha sonra yüksek ateşte kaynadıktan sonra ocağın altını kısıyorum. on dakika kaynatıyorum. Yeterli oluyor. Lütfen dikkat edelim. Çok kaynatmayalım. Şerbet azalmasın. on dakika kısık ateş yeterli. Kaynattıktan sonra bir kenara alıp soğumaya bırakalım. Şerbet ılık, tatlı ılık olacak şekilde şerbeti vereceğiz. Her ikisi de ılık olması çok önemli. Çünkü üzeri için kavrulmuş kadayıf kullandım. O da üzerinde yerken çıtır çıtır, arası da çıtır çıtır olacak, şerbetini çekmiş. Fırından çıkarttım. Nar gibi oldu. Çok güzel kızardı. İlk sıcaklığı geçtikten on beş dakika sonra on beş dakika sonra ılık şerbeti verelim. Daha sonra dinlendirmeye bırakalım. Şerbetini güzel çeksin. Bu kısımlarda biraz daha derin kaplarınıza da koyabilirsiniz. Şerbeti daha güzel çeker. Bakın muhteşem görünüyor. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. Asla hamurlaşma olmaz. Arası çıtır çıtır, ağızda dağılan şerbetli tatlı hazırladım. Yepyeni tariflerimde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.